Analisti biraz inceledim.
Hı hı.
Saatlikte, yarım saatlikte ve iki saatlikte farklı e, şeyler gösteriyor. Mesela yarım saatlikte ve saatlikte sattayken iki saatlik.
Ya, o farklı. Bak şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben sana hocam. Sen şimdi neye odaklısın? Mesela şöyle şuradan baktığımız zaman, dur bak sana kısaca bunu göstereyim.
Hı hı.
Kaydı yeni başlattım. Bilginiz olsun. Tekrar şey yapacağım. Ee, yani az önceki konunun üzerinden geçeceğim. Şimdi sen buraya baktığın zaman orta vade şu şey iki saatlikte düşüş görüyorsun değil mi? Şöyle bir şey yapalım. beş yıllık yapalım bunu. beş yıllıkta baktığın zaman haftalıkta nasıl bir olay görüyorsun burada? Trendi kırmış, yükselen bir hisse görüyoruz değil mi?
Hafta. Hı hı, evet.
Şimdi bir yıllıkta bakalım buraya.
Yükseliyor.
Bak bir yıllığa baktığın zaman da burada sat vermiş, doğru mu?
Evet.
altı aylığa bakalım. altı aylıkta şöyle bir durum var. İki tane sat, bir tanesi yatayda var. Şimdi üç aylığa bakalım beraber. Bak üç aylıkta başka bir şey görüyorsun. Burada düşüşten sonra bir yukarı trend, sonra tekrar düzeltme görüyorsun. Doğru mu? Bir aylığa bakalım.
Evet.
Bak bir aylıkta da bambaşka bir şey görüyorsun. beş günlüğe bakalım. Bak burada bambaşka bir grafik çıkıyor. Şimdi şöyle ne demek istediğimi anlatayım ben sana hocam. Şimdi biz buradan grafiği açalım. Bak nasıl ilerlediğini gör. Burada sen otuz dakikalıkta baktığında trend yatay, ama normal şeye baktığın zamansa, haftalığa baktığın zamansa burada herhangi bir değişiklik yok. Bak otuz dakikalıkta trend düştü, gördün mü? Satış yedi burada.
Evet. Hı hı.
Ama sen bunu haftalık bazda baktığında göremiyorsun. Satışı bu şekilde görmüyorsun. Çünkü tek bir mum çubuğu görüyorsun burada. Yani benim burada anlatmaya çalıştığım nokta şu.
Evet.
Senin baktığın vadede mum sayıları değiştiği için bak mesela burada bir trend yükselişi var. Ama sen haftalıkta buraya baktığında bunun trend yükselişi olduğunu göremezsin.
Evet.
Yani mantık burada şu şekilde ilerler. Sen kısa vadeden kısa vadede analizlerini yapıyorsan mesela örnek veriyorum kısa vade grafiklere bakacaksın. Ama orta ve uzun vadede bakmak sana nasıl bir şey kazandırır? Şöyle hemen çizerek göstereyim sana. Şimdi burada büyük bir trend yükselişi var, tamam mı?
Evet.
Sen böyle bir trend yükselişi olduğunu görüyorsun. Bu senin hani uzun vade grafiğin ya da orta vade grafiğin.
Hı hı.
Ama sen bunu otuz dakikalıkta analiz etmek istiyorsun ve henüz buradasın. Ama sen bu trendini koymuşsun ortaya. Tıpkı bizim hani ODAŞ ve diğer hisselerdeki gibi.
Evet.
Burada sen kısa vade trade'ler ederek bunu takip de edebilirsin. Bu kısa vadelerde sen böyle terste kaldığın zaman bir sorun teşkil etmez. Çünkü senin hedefin belli. Mesela bunu örnek olarak ODAŞ'ı gösterelim.
Evet.
Bak O D A Ş bizim orta vadeli ilk hedefimiz bak. Burası. Görüyor musun? Bu seviyeye gelene kadar kaç kere trade edilmiş? Bak kaç kere? Haft- otuz dakikalık grafik.
Ee, hocam pardon, oraya girebilir miyim?
Evet.
Şimdi zaten yapmak istediğimiz şu, trade etmek istiyoruz ama mesela makine takım örneğini vereyim ben. Ee, dün üç seksen beşi gördü ee, ama iki elli üçte kapattı. Ben iki saatlik diye bakıyordum ona. Orada trade edemedim. Halen iki saatlikte aldı mesela, sat vermemiş. Yani bunu e, otuz dakikalığa göre mi?
Ama şöyle bir şey. Sen kısa vade almak, satmak istiyorsun, doğru mu?
Evet evet trade etmek istiyorum yani. Hem hissem elimde olsun hem trade edip kazanayım istiyorum.
Ha, trade etmek istiyorsun. Bak, şimdi sana aradaki farkı göstereyim. Bu şu an otuz dakika şey bir saatlik grafik. bir saatlik grafik üzerine açalım.
Evet.
Bak bir saatlik grafiğin üzerine açtığın zaman bak kaç kere trade etmiş. bir, iki. Görüyor musun? üç, dört. dört tane nokta vermiş sana. Burada ister satış pozisyonu alabilirsin, ister tekrar şey yapabilirsin. Bunu iki saatliğe geçirelim şimdi. Bak iki saatlikte biraz daha bak gördün mü? Pozisyonları biraz daha dengeli. Yani dipten almamış, biraz daha yukarı gelmiş ve almış. Çünkü iki saatlik
Gel Müjdat abi, biz seninle borsa çalışalım.
biraz daha geç geliyor. Anlatabildim mi? Ama sen bunu günlüğe getirdiğin zamansa bak şöyle mesela bir yıllığa getirdiğin zamansa bak pozisyonu görüyor musun? Daha istikrarlı bir şey için sana direkt pozisyonlara bak. Şu aradaki trade'leri yaptırmıyor. Direkt buradan alıyor, buradan sattırıyor. Yani senin buradaki baktığın vade önemli. Ben bu ıı, indikatörü yazarken bak bütün destek direnç seviyeleri çalışıyor. Fark ettin mi hocam? Sen bunu orta vade grafiklerde kullanırsan çok fazla trade etme fırsatı vermez sana. Ama sen bunu biraz daha kısa vade, örnek veriyorum şöyle bir saatliğe falan getirdiğin zaman daha çok istikrarlı bir trade imkanı veriyor sana. Çünkü bak diplerde veriyor sana direkt. Anlatabildim mi? Yani senin burada dikkat edeceğin nokta bu. Burada nasıl verdiğine de bakalım. Biraz hızlandıracağım, bilginiz olsun. Şu an direnç ne gözüküyor? iki seksen sekiz. Hisse fiyatı nedir? iki seksen beş. Alt destek noktası neymiş? iki seksen beş. Burayı görüyorsun değil mi hocam? Başlıyoruz şimdi. Bak. Trendi kırdı şimdi. Sana stop seviyelerini de yürütüyor. Bak görüyor musun? Stop seviyenle beraber ilerliyorsun. Stop seviyenin altına düştü. Burada satışı yapıyorsun. Bak şurada satış verdi sana. Tekrar geliyorsun. Bak direnci kırdı, devam ediyorsun. Yani şuradaki direnç ve destek noktasıdır önemli olan. Bak direnç ve destek noktası. Altına düştüğü zaman satıp tekrar üstüne attığında alacaksın.
Bak şurada kesin satışı yaptırdı sana. Burada bak.
Hocam arkadaşlar
Buyurun.
Hocam arkadaşlar eski grafikleri e, mesela yarım saatlikte, bir saatlikte şey yapsınlar, takip etsinler. Direnç kanalları arasında gidim e, salınımlar yapıyor. Ona göre e, kendilerini şey yapabilirler. Yani öğrenebilirler.
Ya tabii tabii yani çünkü bunun normal diğer indikatörlerden farkı şu, trend analizinin yanında bile bak sana önemli seviyeler veriyor bak. Şu bak görüyor musun? Destek noktalarının hepsi çalışıyor. Bak dönüş noktası da bu destek noktasının yakınında olur bak. Gördün mü?
Evet. Ya bir iki kere hata yaparlar ama e, net öğrenirler.
Bak destek noktası.
Ya zaten atıyorum birini kaçırdı. Bir sonraki e, periyotlarda muhakkak o noktaya geliyor yani.
Ya kesinlikle hani şurada mesela bak trade'e bak.
Trade yapmak isteyenlerin bir de canlı ekranı olması lazım. Geriden gelmemesi lazım.
O geriden gelme.
Fark etmez. on beş dakikalık ya da yarım saatlik, bir saatlik periyotlarda bakarsanız o fark etmez.
Yok onun, onda da fark ediyor hocam. Burada stop seviyeleri çalışmak mı?
Eder. Trade yapıyorsa eder.
Yok, stop seviyeleri ya çok çok ciddi fark ediyor.
Dakikası fark ediyor.
Çünkü sen şunu mesela anlık görmüyorsun mesela.
Hmm, doğru.
Şu mumlar gerçekleştikten sonra görüyorsun. Farkı şu o.
Doğru.
Trade yapmak isteyen canlı ekran olması lazım.
Kesinlikle. Yani bu biraz daha hı hı.
Bunu Bayraktar,
Ya o biraz daha
bir de bunu Bayraktar'la birleştirince daha güzel oluyor.
Bayraktar başka bir şey çünkü. Bir de şöyle bir durumla karşılaştım. Biri dedi ki hani bunun benzeri bir tane var. Dostlar bak benzeri olabilir. Müdavimi hani müdavimi değildir kesinlikle. Hani benzeri olabilir. Çünkü bizim kullanmış olduğumuz platform TradingView. TradingView'de mesela renk kodu nasıl yazılır? Önce color yazarsın. Sonra eşittir dersin ya da farklı orada ne şey veriyorsa onu verirsin. Yanına color nokta şey veriyorsunuz. Sen söyle adı neydi? Renk veriyorsun. Mesela sarı kullanalım. Bunu verdim mesela. Sen bunu başka bir şekilde yazamıyorsun. Yani sarıyı bu şekilde yazmak zorundasın. Line'ı nasıl yazacaksın mesela? Trend Trend'i nasıl yazacaksın? Trend'i de Trend'i bu şekilde yazmak zorundasın. Yani sen bunu bunun dışında başka bir isimle adlandıramıyorsun. Hani kodlar burada fark fark ediyor. Yani sen nasıl diyeyim ben sana? Aynı alfabeyi kullanıyorsun ama farklı hesaplamalar koyuyorsun ortaya. Yani aradaki fark bu. Bunu da hani bilmenizi isterim. O yüzden burada TradingView'de sen zaten bir indikatör paylaşıyorsan bu indikatör e, test edilir ve herhangi bir indikatörle bir benzerliği varsa senin bunu kullanmana izin vermez zaten. Yani bunu sen paylaşamazsın ya da ne bileyim e, benim size az önce göstermiş olduğum gibi kullanamazsın bunu. Çünkü e, TradingView'de e, kişi, kişisel haklar tamamıyla korunmalıdır. Burada sen mesela bunu aldın, bunun satır kodlarını alıp başka bir şekilde kullanamazsın.
Bunu da bilmenizi istiyorum. Çünkü hani e, çok fazla kafa karıştıran şeyler çıkıyor ortaya. Hani siz aynı alfabeyi kullanmak zorundasınız. Size vermiş olduğum hani az önceki örnekte olduğu gibi. Mesela burada bana mesela şey söyleyin. R S I doğru mu? Çok kullanılan R S I'ye bakalım burada beraber. Bu R S I'nin satır kodları bak. Burada renk kodları. Renk kodları bu şekilde kodlanmış. Sen diğer bir indikatöre baktığın zaman renk kodları yine aynı şekilde kodlanır. Ama burada ort-, hani şeyi fark ettiren buradaki hesaplamalardır. Bak burada hesaplamalar konmuş ortaya. Bu hesaplamaları siz baz aldığınız zaman ortaya farklı bir şey çıkıyor. Yoksa bütün filler yani alt bant ve üst bantı dolduran seviyelerin hepsini sen şu baştaki kodu yazmak zorundasın. Yoksa bu çalışmaz. Mesela başka bir tane...
Hocam ben
Hı hı, buyurun.
pardon hocam. Ee, bu bayrakları ben şey için düşünüyorum da orada da gösterme şansımız var mı? Paritelerde mesela coin düşünmüyorum da ben Euro U S D falan.
Bak bayrakları al git Japonya'dan şey al. Bak burada e, dur bir saniye. Bak buradaki şeyleri gördünüz mü? Bak bunlar trend isimleridir. Bunlar da trend isimleri. Yani siz az önceki bak şey kodu almış, burada isim vermiş buna ama buradaki renk kodunu girmiş buraya. Yani buradaki ismi sen burada farklı görüyorsun diye buradaki kodu farklı girmiş değil. Burada ona isim vermiş olarak kullanıyor bunu. Ee, sen ne demiştin hocam? Tekrar edebilir misin?
E, paritelerde e, bakabilir miyiz bayraktar hocam? Ben coin düşünmüyorum mesela. Ama mesela e, Euro U S D olabilir, parite olabilir, başka pariteler olabilir.
Mesela Euro U S D bayrakları açalım. Euro U S D'de bu arada şöyle bir durum söz konusu. Dur bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Şöyle bir çalışmam vardı benim. Bu çalışmayı hatırlayan var mı aramızda? Özellikle ben bunu YouTube üzerinden yapmıştım. Şurada birkaç kademe yanılmışız. Daha doğrusu aşağı doğru getirmişim de bunu. Yukarıdaki şeyden dolayı bak şurada bir kayma gerçekleşmiş. Bu, bu şeylerde çok güzel çalışıyor ama kısa vadelerde bir bakalım bayraklar nasıl bir performans göstermiş. Ben bunu hiç bu paritelerde kullanmadım şahsen. on beş dakikalığa bakalım.
Ama paritelerde genelde benim hani izlediğim şey şu. Paritelerde temel analiz biraz daha fazla kullanılıyor. Yani bu nedir? Omuz baş omuz işte e, flamalar falan daha çok kullanılıyor. Çünkü orada katlama sayısına baktığın zaman katlamalar birebir uyuyor. Ben onları o şekilde gördüm. Bakalım. Burada çok fazla gelmemiş. Şunu açalım. New Analysis açalım.
Alp Hocam bir şey sormak istiyorum. Bunun içerisinde cevap verebileceğiniz bir şey ama formasyona alarm kurmayı e, bir gösterir misiniz?
Evet. Tabii.
Ben herhalde kaçırdım o noktayı. Daha önce anlatıldı.
Alarm mı?
Evet, alarm kurmayı, yani formasyon oluştuğunda ben haberim nasıl olabilir?
Tamam.
Formasyon ulaş- e, olduğunda haberim olsun istiyorum.
Tamam bunu bunu hisse senedi üzerinde şey yapalım.
Sürekli bakmak sıkıntı oluyor.
Dur bir saniye.
Evet.
Alt bayraklar var burada şimdi. Burada alarmı kur diyorsun. Alarmda bayrakları kurulum yap diyorsun. Burada istediğin bütün hani örnek veriyorum her şeyini bunlara farklı farklı kurman gerekiyor. Burada alp bayrakların hani bulmuş olduğu şeyler var çünkü. Yani bunlar kendi içerisindeki e, formasyonlar. Bunları sen kurmak istiyorsan bunların hep, bunları seçmek seçmen gerekiyor. Oradan sonra örnek veriyorum. Şuraya şey yapalım. A B C D seçelim. Burada her çubuk için bir kez diyor. Yani bu her gerçekleştiğinde sana bunu gösteriyor. Açık uçlu diyorsun. Yani burada tarihi yok diyorsun. Uygulamada bildir, e-posta olarak al. Ama uygulamada bildiri biraz daha hızlı ı, girseniz daha iyi olur. Burada zaten bir işi seçiyorsun, oluştur diyorsun. Yine devam et diyorsun. Burada oluştuğu zaman sana burada haber veriyor. Garanti Bankası'nda. Mesela Garanti Bankası'ndaki son pozisyon. Burada düşen bir trend var. bir, iki, üç. üç seviyede fark ettiyseniz dirençle karşılaşıyor burada. Bunlar on beş dakikalık grafik bu arada.
Bir bakalım buradaki trend neredeymiş? Başka sormak isteyen varsa buradan yardımcı olabiliriz.
Alp hocam bir de bir hisseyle alakalı bir şey sorabilir miyim? Bir formasyon oluşumu var gibi de.
Hangisi?
Trend gayrimenkulde. Çünkü çizdiğim destek direnç noktaları yani nokta gibi çalışıyor.
Nasıl? Kodu nasıl bunun?
T D G Y O.
Bu çok sığ bir hisse değil mi?
Hocam haftalık haftalık grafikte ben geçen hafta aldım hisseyi, yaklaşık yüzde otuz gibi bir kar bıraktı.
Bir bakalım. Bu sığ bir hisse ama. Yani burada ciddi bir sığlık var. Yani hissenin hiç kademelerine bakmaya gerek yok. Evet, burada formasyon çalışması yapmış. Sen eğitimdesin değil mi?
Evet hocam, geçen ayki Ankara eğitimindeydim.
Burada şey yapmış ama. Koşulları karşılamış, haberin olsun.
Aynen, düzeltmesini falan da çok güzel yerde yaptı.
Ya o şey değil ki, o normal bütün hisseler yapıyor zaten onu. Verdiğim seviyeler nasıl peki? İşine yarıyor mu güzel?
Hocam geçen hafta işte salı günü falan aldım hisseyi. Cuma günü tam hedef noktasında verdim. Yaklaşık yüzde otuz iki gibi kardı.
Çok iyi. Bu sığ hisseleri ben paylaşamıyorum ama bunlar çok sığ hisseler. Yani
Tabii tabii, yok yani formasyon hedefi tam geldi. İşte sizin eğitimlerde gördüğümüz rakamlar net birebir geliyor burada.
<laughs> peki bir şey soracağım. Eğitimleri kıyasladığın zaman buna benzer herhangi bir eğitimle karşılaştın mı daha önce?
Vallahi Alp hocam ben borsaya girdim.
Hı hı.
Yaklaşık bir iki bin lira kaybettim. Ondan sonra sizi tanıdım. Yani başka bir eğitim konusunda da hiçbir fikrim yok. Ben şanslı olanlardanım grupta.
Şey vardı bir tane, adamın bir tanesi Adana eğitiminde olan var mıydı Adana toplantısında? Var mı aramızda şu an?
Ben varım.
Vardı ya bir tanesi diyordu ben girdim adam sekiz saat boyunca bana sadece çizgileri çizdi, başka bir şey anlatmadı diye. Hatırlıyor musun onu?
Ben hatırlıyorum tabii hocam ya. Adam sekiz saat dedi oturduk dedi, iki tane çizgi çizmeyi gösterdi dedi. Ben hatırlıyorum ama.
Bizim eğitimin ilk dersinden sonra ne dedi?
Hocam
Ya o, e, eğitim şeyinde yoktum da yani eğitimde vardım da o bölümü hatırlamıyorum hocam.
Yok yok, toplantı, toplantıda dedi ya, dedi hocam ben borsaya hani farklı gözle bakıyormuşum falan diye başladı ya o sohbete.
Hı.
Sonra da arkadaşlar.
Hocam sizin, sizin tarzınız zaten yani tarzınızı anladıktan sonra insan fark ediyor yanlış yolda olduğunu.
Hı hı. Ya, çünkü biz
Anlatabiliyor muyum? Yani bilmiyormuşuz yani.
ya patron gözüyle baktığın zaman zaten her şey çok basit, basit basite geliyor.
Evet.
Yani kimsenin hisse almasına ihtiyacın kalmıyor. Grup takip etmene gerek kalmıyor.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok ya.
Yani haber takibine gerek yok.
Al. Her şey belli.
Evet.
Hocam Özbal'ın U S D bazlı grafiğine bakabilir miyiz? Çok ayrı bir dünya var orada.
Bakmam.
<laughs>
Hep sebebini biliyorsun, bakmam.
Evet evet.
Ama güzel kar bıraktı değil mi bu? altı altmış sekizden geldi buraya, bilginiz olsun da.
Vallahi hocam ben bunu daha sonra fark ettim. U S D grafiğine bakınca.
Ben bunu kaçta paylaştım biliyor musun?
<laughs>
bir otuz ikide paylaştım.
Bir-
Ne oldu biliyor musun bir otuz ikide ben bunu paylaşınca? Sen spekülasyon yapıyorsun dediler bir otuz ikide paylaşınca. Yani
Yine de bir bakın isterseniz hocam.
yok, ben bakmayacağım ona. O kalsın. Var mı dostlar başka sormak isteyen?
Hocam,
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam hocam, buyurun.
Hocam ben bir şey soracağım. Şimdi biz TradingView üzerinden paylaşım yapıyoruz ya.
Hı hı.
Başka platformlar üzerinde çalışmanız var mı? Misal Matrix gibi veya başka herhangi bir şey için.
Ya Matrix şöyle bir şey, ben mobile biraz daha entegre çalışmak istediğim için Matrix'in e, hesap şeyleri biraz farklı.
Hı hı.
E, yazım dili biraz farklı. On, onlar biraz daha kısa çalışıyor. Ben mesela az önce color'ı şey olarak gösterdim ya. Orada color yok mesela. Sen kodu yazıyorsun. Koddan sonra renk seçimleri falan ayrı yapıyorsun. Yani Matrix biraz daha nasıl diyeyim ben sana?
Anladım.
Daha hazır bir sistem sunuyor sana ve bunun mobile entegrasyonu yok. Yani ben burada şu kullanmış olduğum kodu mesela bunu daha önce hiç yapmamıştım. Bugün yaptım. Şey biliyorsunuz, önceden bilgisayarınıza bağlanıp kurulum yapma, yapmamız gerekiyordu ya. Şimdi buraya giriyorum.
Evet hocam.
Sadece sizin isminizi giriyorum buraya. Komutlarım diyorum.
Daha kullanışlı diye sadece bunun üzerinden gidiyorsunuz. Anladım hocam.
Yani daha biraz komplike. Burada kimler kullanabilir bunu? Bunu giriyorum. Erişim yönetimini seçiyorum. İsmini yazıyorum buraya mesela. Direkt sen burada kuruluma baş, şey kullanıma başlayabiliyorsun.
hocam,
Anladım. Yani tamam hocam, çok teşekkür ederim.
Alp hocam coinlerde
Evet.
Hocam bugün eğitim olacak mı?
coinlerde
Eğitim ikideyiz de.
Eğitim ikide saat şeyde saat on birde olacak diye şey yap.
Ha, tamam.
Çünkü çok kişi çalışıyor vesaire.
hocam ben de bir soru sorabilir miyim?
Dene hocam, buyurun.
Ee, bu Nivanellis indikatörüyle hocam varant takip etmek mantıklı mı?
Varant mı?
Evet, hani hisse takip ederken hani onun varantını da takip etmek gibi.
Sen varantı takip edemezsin ki. Varantın bir grafiği yok.
Hani onu kastetmiyorum hocam. Hani hisse, hisseye göre alıyoruz ya mesela.
Yani o mu? O tabii ki yani varant takibi yapılır ama varantta şöyle bir şey söz konusu.
Aynen.
Varantta sen hangi eğitimdesin şu, bu arada?
İkinci de hocam.
İkincide. Varantta mesela örnek veriyorum, garantiye bakalım. Onun varantı, ben garantiyi çok fazla kullanıyorum çünkü büyük hisse olduğu için.
Ee, çalışmalar da çok güzel uyuyor. Varant'ta mesela sen şöyle baktığında burada günlük grafik baz alınmış, doğru mu? altı aya baktığın zaman bu grafik yok.
Evet.
Yani şu demek oluyor. altı aylık bazda sen kısa vadede şurada almış olsan bunu takip edemezsin. Yani buraya kadar geleceğini öngöremezsin. Burada ne, neyi uygulayacaksın? Biraz daha uzun vade şeylere bakacaksın. Ya kısa vade analiz yapacaksan eğer de örnek veriyorum sen varantı aldın, bir aylık, iki aylık varant aldın. Burada iki aylık grafik açacaksın. Yani daha sağlıklı olur bu şekilde. iki aylık grafik açacaksın. Burada mesela bak omuz baş omuz grafiği var. Gördün mü burada?
Evet hocam.
Bak şurada çok güzel bir omuz baş omuz var. Bu omuz baş omuzu gördün mesela iki saatlikte ya da bir saatlikte. Buradan trend kırıldıktan sonra alım yapabilirsin. Ama burada yine vade kısmına dikkat et. Bu vade kısmına dikkat et ne demek? Örnek veriyorum sen on kuruşluk bir varant aldın, doğru mu?
Evet.
Bak sıfır nokta on kuruşluk bir varant aldın. Bu varant Aralık ayı sonu diyelim. Tarihler sadece şey oldu, hani örnek olarak Aralık. Ama varantta, varantın süresine kısa bir süre kaldı. Ne kaldı? iki hafta, üç hafta, doğru mu? Bu defa bunda sağlıklı olan şey ne olur?
Evet.
Sen mesela sıfır nokta on şu an senin maliyetin. Hissenin fiyatı, şey, varantın fiyatı da o. sıfır nokta on kuruşa en yakın olan Şubat ya da e, Ocak sonu olabilir. İşte Mart olabilir. Bir sonraki varant süresini alıyorsun. Yani bunu bununla değiştirdiğin zaman varantta vade sorununu çözmüş oluyorsun. Anlatabildim mi? Yani vade değiş tokuşu biraz daha bundan dolayı önemli.
Evet hocam.
Ben bu konuya çok fazla girmedim. Çoğu kişi kullanmayı bilmediği için varantı. Varant kısa vadeyse diyorum dostlar bakın tarih şu şu, dikkatli olun, buna göre alım yapmak isteyen alım yapabilir diye paylaşımını yapıyorum.
Varant hakkında benim bir ufak bir anım var hocam. Müsaade ederseniz bir dakika geçmez.
Tabii buyurun.
Ee, yan komşum künefeci, ben restoran işletmecisiyim Hatay'da. Ee, yetmiş bin lira parası var. Varant alıyor bunlar. yetmiş bin lirasından varant alıyor. Para e, kıs, çok kısa bir sürede yüz milyara çıkıyor. Yanındaki elemanından, eşten, dosttan kazanıyor diye parasını veriyorlar. Para oluyor iki yüz milyar.
Hı hı.
İki ay içinde iki yüz milyar sen sağ ol. Adam motorunu sattı, arabası satlıkta, hanımının arabası da satlıkta. Kendi parası gitti yetmiş milyar. yetmişe önce yüz yapıyor. Sonra eş dost para veriyor, kazanç var diye bir iki haftada. Ee, yani bir haftada yetmiş milyar yüz milyar oluyor. iki yüz milyar da bir buçuk ayda sıfıra iniyor. Daha yeni yeni. Yalvardım kendine, yapma etme. Portföyün en fazla yüzde ikisi olması lazım. Adam yüz milyardan varanta girdi.
Çok kötü bir şey ya. Varantı bak benim portföyüm.
Motoru vardı sattı, arabasını sattı, hanımın arabası da satlıkta. Eşin dostun parasını ödemek için şu an.
Ya hocam şöyle söyleyeyim ben sana, benim elimde bak hani milyonlarca liralık portföy var.
Evet.
Hani kendi yani yönettiğim hesaplarla beraber falan hani bir beş altı milyon üzerinde bir portföy var. Buna rağmen ben bile en fazla beş bin liralık, üç bin liralık varant alıyorum. Bak risk miktarı
Söyledim, hepsini söyledim. Yani sizden öğrendiğim kadarıyla. Ya portföyün en fazla yüzde ikisiyle beşi diyor adam dedim. Yalvardım. Bir buçuk ayda zaten abi ne yaptın dedim. Kaldı gitti bütün para. Ya nereye gitti iki yüz milyar? Kaldı eridi hepsi. Şunu aldık, bunu aldık.
o, çok çok Varant başka bir dünyaya.
Olmadı, sattık.
Varant çok sıkıntılı bir süreç.
Evet.
Ee, indikatörü bugün kurulacaklarımız var mı burada?
Var hocam.
Ee, sizden şunu istiyorum.
Var hocam.
Ee, artık eskisi gibi birebir hani şeye gerek yok. İşte e-posta şifreni vesaire yazmana gerek yok hocam. TradingView hesabınız var mı?
Var hocam.
Var.
Var. Burcu Hanım'a fotoğrafını attım.
Yazdık hocam Burcu. Burcu Hanım'a yazdık.
TradingView hesap e, ismini vermeniz yeterli.
Tamam, hesap isminin fotoğrafını attım hocam. Yani yanlışlık olmasın diye.
Tamam, siz bunu şey yaptığınız zaman buradan direkt kurulumu e, şey yaparız. Yaparız. Kurulum da bugün içerisinde zaten e, bitmiş olur. Tamam dostlar.
Alp hocam, kaldıraçlı işlemlerde en garanti formasyon hangi olur? Ee, Bitcoin ile ilgili kal- ufak kaldıraçlı işlemler yapıyorum. En verimli hangisi olur?
Bitcoin.
Evet.
B T T'ye bakalım bir saniye.
Bitcoin, Bitcoin ve türevleri yani fark etmiyor.
Dur bir saniye, şunu kaldıralım. Şimdi şurada şöyle güzel bir şey yapalım. on beş dakika indirelim bunu. Şimdi bak, bayrakları bunun üstüne açalım. Çalışmaları görüyor musun? Giriş pozisyonu
Evet.
İlk hedef noktan, ikinci hedef noktan, üçüncü hedef noktan. Pozisyona giriş tarihi on yedi Ocak saat on altı elli beş. Pozisyonun bittiği tarih şurası on dokuz Ocak. Getiri oranına baktığın zaman yüzde onluk bir getiri ama bunu kaçtan? sıfır nokta sıfır sıfır otuz beş sentten alıyorsun. Yani bir sentim bile on binde ikisi kadar falan bir şey.
Alarmı buna odak şey yapabilir miyiz az önce gösterdiğiniz hocam?
Alarm tabii bunu kurabiliyorsun ya.
Yani bu
Buradan şey yapıyorsun. Alp Bayraktar diyorsun. Her çubuk için. Oluştur diyorsun. Sana burada bir formasyon gerçekleştiğinde zaten uygulama içerisinde haber veriyor.
Evet.
Yani bütün pozisyonları sen burada görebiliyorsun.
Teşekkür ederim hocam.
Dostlar kendinize çok çok iyi bakın. Ben şimdi kurulumlara geçeceğim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.
İyi günler hocam.
İyi günler hocam.
Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Eyvallah dostlar, sağ olun.
Kolay gelsin hocam.
Kolay gelsin.
Alp Hocam,
Buyurun.
e, ayrılmazsanız bir soru sorsam. Ahmet Gülmez Balıkesir. Ee, İstanbul eğitimine katıldım.
Buyurun hocam.
Hocam ben şimdi e, canlı anlık veri kullanamıyorum. E, yani buna imkanım yok. Sizin New Analyst ve e, Alp B F e, onu aldım. Bu arada Alp B F benim ekrandan e, kayboldu hocam. E, diğer indikatörünüz var. E, Money Cross var.
Kayboldu derken burada mı yok?
Evet, ekranda yok hocam.
Göstergelere bakacaksın hocam. Benim komutlarıma bakacaksın, buradan çıkar.
Hocam şimdi bu e, indikatörleri kullanırken canlı veri ve TradingView ve canlı e, veri alamıyorum. E, bununla hangi periyottan izlemem lazım? Haftalık e, veya aylık?
Hocam o zaman biraz daha biraz daha şeye geçeceksin. Hani saatliğe bakacaksın, iki saatliğe bakacaksın ama burada dikkat etmen gereken nokta, burada stop noktanı çok net belirleyeceksin. Yani stop noktan hisse yukarı gittikçe onu takip edeceksin.
Evet.
Yani hisse fiyatı burada, sen buradan aldın. Altına stopu koyarak takip edeceksin mutlaka. Yoksa sık- sıkıntı. Tamam hocam.
Tamam hocam, teşekkür ederim. İyi günler.
Kendinize bakın, iyi günler.